Fethiye Salı Pazarı'nda esnafları ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi, C H P, Muğla Milletvekili adayı Mehmet Demir, soğan ve patates satıp, soğan ve patatesin kokusunu özledik diyerek fiyatların yüksekliğine dikkat çekti. Salı Pazarı'nda esnafları ziyaret eden C H P Muğla Milletvekili adayı Mehmet Demir, esnafların talep ve isteklerini dinledi. Ziyaret sırasında soğan ve patatesin fiyatını gören milletvekili adayı Demir, tezgahın başına geçerek satış yaptı.
Artık geliyor gelmekte olan. Bizim gönülleri
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bak şu, bak şu, bak sana çekiyor. Bak sana çekiyor. O adam sana dargın. Sen dargın bu adama.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Mehmet Demir, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayı. Saniye Hanım Deva Partisi ittifak ortağıyız.
Evet, birlikte geziyoruz. Evet.
Evet.
Sağ olun efendim.
Muvaffakiyetler.
Amin.
İnşallah.
Amin. Sağ olun.
Destekleri